Merhaba arkadaşlar, Türk Prysmian Kablo hisse analizimizi güncellemek için karşınızdayım. Verdiğim iki fiyatında geldiğini görüyoruz. Şimdi haftalık grafikte aynı zamanda bu yükselişle birlikte buradaki formasyon hemen göstereyim. Kırıldı. Üstünde günlük kapanışlarda geldiğini görüyoruz. Güzel bir trend devam formasyonu olan üçgen formasyonu ve bu üçgen formasyonun hedefi oldukça yukarıda. Ben bunu da ekranlarımıza koymak istiyorum. Uzun vadede taşıyıp takip etmek isteyen arkadaşlar için şöyle üçgen hedefine varmak isterse iki yüz on beş nokta iki hedefi var. Yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Şimdi bu mavi çizgi analizini analizi yaptığım güne koydum. Yani sekiz Ekim e, tarihinde analizini yapmıştık. O tarihte yani haftalık grafikte güzel bir altmış bir nokta sekiz bölgesine bir düzeltme geldiğini, buradan yukarı yönlü impulslarını başlattığını söylemiştim. Sonrasında önemli destek seviyelerini vermiştik burada. Buradan fiyat kalktı. Şimdi güncelleyecek olursak günlük grafiğe geçelim. Günlükte ilk direnç otuz sekiz nokta seksen iki üstüne attı. Sonrasında yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi olan kırk üç doksanı vermiştim. Neden? Buradaki yükseliş impulsunun düzeltmesini bitirdikten sonra gideceği ilk, yani gitme ihtimalinin olacağı ilk seviye yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi kırk üç doksan. kırk üç altmışa kadar geldiğini görüyorum. E, bölge önemli tabii ki ama şu an e, güzel alımlar var. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Trend devam formasyonu da kırıldı. Şu an yükselişini sürdürüyor. Önündeki direnç bölgesi olarak bakın burası önemli. Şöyle çizeyim çünkü aşağıya bir impuls getiren bölge. Hemen fiyat etiketini de atalım. Takip edilmesi gereken seviye elli üç nokta elli güzel bir seviye olarak görünüyor direnç bölgesi olarak. Şimdi yükselişlerini tamam e, güzel yapıyor. elli üç elli üstünde devam ederse tabii ki buradaki e, haftalık direncin bittiği seviye bizim için yine bir önemli seviye olarak karşımıza çıkar. seksen yedi nokta yirmi diyebiliriz. Şöyle fiyat etiketini düzgün koyayım.
seksen yedi yirmi takip edilebilir uzun vadede arkadaşlar. Yani destek olarak bu kırdığı, eğer düşerse kırdığı, bu haftalıkta kırdığı üçgen formasyonu test etmek isteyebilir. Ya da şu kırdığı e, direnç bölgesini test etmek isteyebilir. Yani bu bölgeleri test etmek isteyebilir. Gayet normal, çünkü yeni bir e, günlükte impuls hareketi başladı. Neyi kastediyorum? Şimdi fiyat burada. Ben şu Fibonacci'leri bir sileyim. Çok ekran karıştı. Şimdi bizim en son günlükteki çıkış impulsumuz bu şekilde. Henüz buradan bir düzeltme hareketini başlattı mı? Tabii ki hayır. Öyle bir görüntümüz yok. Ola ki başlatırsa buradaki Fibonacci seviyeleri takip edilmeli. Ona göre de işlemler devam edilebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Düzeltmesini tamamlamış görünüyor. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin arkadaşlar. Ee, güzel bir analiz yapmışız. İnşallah yatırımcısını sevindirir. Görüşmek üzere. Kanala desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.